Kim o? Osman mı? Aç. Aç hoparlörü al aç.
Efendim?
Neredesin Oktay? Oktay neredesin?
Birkaç işim vardı, onları hallediyorum.
Heh, aferin sana. İşlerin var ha?
Bir sorun mu var?
Şu C D nerede?
Ben de. Resepsiyonda unutmuşsun. Verdiler.
Onun bende olması gerekiyor.
Tamam, getireyim ben. Neredesin?
Selin evde yalnız. Sen de eve gelirsin.
Tamam, adresi gönder.
Tamam yollarım. Geç kalma sakın.
Hızlı Emre.
Eve mi gidiyoruz Aziz Bey?
Yok, önce bir hesabımızı görelim. Sonra gideriz eve.
Siz iyi misiniz?
Tamam tamam hadi.
Ben kararımı verdim Hakan.
Vazgeçtin değil mi? Her şeyi unutturacağım sana Hüma. Hayatımız eskisi gibi güzel olacak, söz veriyorum.
Fikrimi değiştirmedim. Boşanacağız.
O yalancı için değer mi bu? Üçümüzün de hayatını mahvedeceksin Hüma.
Seni çok üzdüm. Özür dilerim.
Ama hepimiz için bu en iyisi.
O seni mutlu edemez. Burcu'yu da kendini de bitireceksin.
Oktay'ı bir daha hayatıma sokmayacağım, merak etme. Onun için boşanmıyorum senden.
Niçin o zaman?
Çok mutsuzum. Oktay'ın gelişiyle bunu daha iyi anladım. Artık bu evliliğe devam etmek istemiyorum.
Hüma. Bak illa boşanacaksan da biraz bekle. Biraz düşün ne olur. Burcu'nun toparlanması lazım.
Her şey ortaya çıktı zaten. Beklememe gerek yok.
Lütfen Hüma. Biraz düşün. Burcu çok yaralandı, iyi değil.
Ben çocuğumun yaralarını sararım. Benim kızım olgun bir çocuk. Zamanla beni anlayacaktır.
Bencillik ediyorsun.
Bencillik etmiyorum Hakan. Çok düşündüm. Artık her şeye yeniden başlayacağım. Kızım için de benim için de en iyisi bu.